Diyarbakır'da enkazdan çıkarılan anne ve oğlunun sesini ilk duyan ekip yaşadıklarını anlattı. Görevli öğretmenlerden Şehmus Çelik, "Dünyanın en güzel sesini duydum" dedi.
Dünyanın en güzel sesidir diyorlardı. Bunu biliyorduk. Gerçekten de öyleymiş. Dünyanın en güzel sesini duydum.
Depremlerden etkilenen Diyarbakır'da yıkılan binanın enkazından yüz bir saat sonra anne ve oğlunu çıkaran arama kurtarma ekibindeki Ali Alioğlu, Mustafa Alper Cancanoğlu ve Halil Kılıç da anne ve oğlunu kurtarmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Uzun süreçli bir arayış sonrası e, zorlu da olsa e, aileyi canlı çıkarmak bizim için e, yapmış olduğumuz işin çok kıymetli olduğunu, çok iyi olduğunu gösterdi. E, bize yaşama sevinci verdi. Aynı zamanda bizle biz de o çocukla birlikte o yaşama sevincini yaşadık. E, AFAD, Milli Eğitim Bakanlığı, A K U Birimi ve tüm gönüllü arkadaşlara buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bundan büyük mutluluk olamaz gerçekten, yani emeklerimizin, çabalarımızın e, karşılığını bulması bizleri çok mutlu, mutlu etti. Yani kelimelerin bittiği an bir mucize. Çok mutluyuz. Çok mutluyuz.
doksan altı saati aşkın bir süredir enkazdayım. Burada çalıştım hep. E, doksan altı saatin bütün yorgunluğunu Serhat'ın enkaz altından çıkıp sarılması bizi tamamen kendimize getirdi.